Çiçek Kız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok ama çok eski zamanların birinde, yeşillikler, güzellikler içinde Jim adında bir çiftçi ve Mo adında karısı yaşarmış. Bu çift bahçelerinde bal kabağı ve birbirinden güzel çiçekler yetiştirirlermiş. Çalışarak, üreterek yaşamak onları çok ama çok mutlu edermiş. Ama zaman zaman evlerinde dolaşan küçük bir çocuğun özlemini çekerlermiş. Fakat çok istemelerine rağmen bu çiftin çocuğu olmuyormuş. Mo bir gece bahçelerinde yıldızlı gökyüzüne bakarken bir yıldız kaydığını fark etmiş ve hayatta en çok olmasını istediği şeyi dilemiş. Umarım bir gün benim de bir kızım olur. Bir çiçek kadar narin, zarif olsun. Hatta bir çiçek boyutunda bile olsa razıyım. Yeter ki benim de küçük bir kızım olsun, demiş. Günler, haftalar, aylar geçmiş. Jim ve Mo'un minicik ama minicik bir bebekleri olmuş. Bu kız bebeği bir orta parmak büyüklüğündeymiş. Bebek o kadar narin, o kadar kırılgan duruyormuş ki annesi, "Sen benim hayatımda gördüğüm en zarif çiçeksin. Senin adın Çiçek Kız olsun," demiş. İkisi de çocuklarının bu kadar küçük olmasına çok şaşırmışlar. Ama yine de bu durum mutluluklarına engel değilmiş. Zaman ilerlemiş, yıllar geçmiş ama çiçek kız en fazla saksıdaki küçük bir çiçek boyutunda büyüyebilmiş. Anne ve babası çiçek kızı çok özenli büyütüyor, ona hiçbir kötülük gelmesin diye ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlarmış. Çiçek kız çok küçük olduğu için onu kaybetmekten ve başına bir şey gelmesinden çok korkuyorlarmış. Çiçek kız genellikle pencere kenarında kendisi için hazırlanan yerde göz önünde duruyormuş. Mo ve Jim bahçede çalışırken çiçek kız camdan onları izlermiş. Fakat bir gün çok kötü bir şey olmuş. Jim ve Mo o gün yine çiçek kızı cam kenarında bırakıp evlerinin yakınındaki kabak tarlasına çalışmaya gitmişler. Hava o gün oldukça rüzgarlıymış. Çiçek kız anne ve babasının gelmesini beklerken bir anda kuvvetli esen rüzgar pencereyi açmış ve çiçek kızı dışarıya savurmuş. Rüzgar o kadar kuvvetli ve çiçek kız o kadar küçükmüş ki bir anda rüzgarla gökyüzünde savrulmaya başlamış. Küçük bir hortumun içinde kalan çiçek kız rüzgar dindiğinde kendisini göldeki bir yaprağın üstünde bulmuş. O da ne? Karşısında kocaman bir kurbağa duruyormuş.
Ve sonra bir kurbağa daha belirmiş. Kurbağalar, ne kadar değişik ve güzel bir böcek bu böyle, eminim tadı da çok güzeldir diye aralarında konuşurlarken ortaya bir kurbağa daha çıkmış. Diğerlerinden oldukça farklı görünen bu kurbağa, hey durun bakalım, bu kadar güzel bir canlı ben daha önce hiç görmedim. Bu bir böcek olamaz ve siz de onu yiyemezsiniz, onu rahat bırakın demiş ve diğer kurbağaları uzaklaştırmış. Tam çiçek kıza yaklaşıp ne olduğunu, nereden geldiğini anlamaya çalışırken bir anda kocaman bir timsah çıkmış ortaya. Kurbağa, hemen kaçmalısın, çabuk buradan gidelim demiş ve suya atlamış. Ama çiçek kız nasıl kaçabilirmiş? Bir gölün ortasındaymış ve yüzme de bilmiyormuş. Timsah çiçek kıza yaklaşmış, yaklaşmış. Tam o anda gökyüzünde beliren bir karga çiçek kızı pençelerinin arasına aldığı gibi havalandırmış. Çiçek kız karganın pençeleri arasında gökyüzünde bir süre süzülmüş, süzülmüş. Sonunda karga çiçek kızı yuvasında onu bekleyen küçük yavrusunun yanına bırakmış ve yuvadan uzaklaşmış. Çiçek kız bir karga yuvasında ve küçük bir karganın yanındaymış artık. Hala çok korkuyormuş çünkü çiçek kız yavru kargayla aynı boyuttaymış. Lütfen beni yeme küçük karga, çok korkuyorum demiş. Küçük karga gözlerini açmış ve gülümseyerek, seni yemek mi? Annem eminim seni yemem için getirmedi buraya. Doğrusu bir yiyecek olamayacak kadar güzelsin. Annem yuvada olmadığında çok canım sıkılıyor. Seni de bana arkadaşlık edesin diye getirdi demiş. Çiçek kız çok şaşırmış. Yavru bir kargayla aynı yuvadaymış. Küçük kargayla bir süre oynadıktan sonra küçük karga uyumuş. Ve çiçek kız kulağına şöyle fısıldamış. Küçük karga, seninle burada kalıp oyun oynamak isterdim. Ama hep burada yaşayamam. Evimi, ailemi bulmam gerekiyor deyip sessizce yuvadan ayrılıp ağaçtan inmiş. Nerede olduğunu bilmeyen çiçek kız bu kez de uzun uzun otların arasında yolunu bulmaya çalışıyormuş. Ama ottan başka hiçbir şey göremiyormuş. Hayatta kalmak için günlerce otların arasında bulduğu sebze ve meyvelerle karnını doyurmuş çiçek kız. Aylar geçmiş ve kış mevsimi gelmiş. Ortada yiyecek de kalmamış. Çiçek kız karların altında soğuktan tir tir titreyerek yiyecek ararken bayılıp kalmış.
Bir köstebek onu görmüş ve "Sen ne kadar güzel ve zarif bir şeysin. Hayatımda bu kadar güzel bir şey görmedim" demiş ve çiçek kızı alarak yuvasına getirmiş. Çiçek kız gözlerini açtığında sıcacık bir köstebek yuvasındaymış. Bay Köstebek'in yuvası oldukça temiz, sıcak ve konforluymuş. Ayrıca etrafta yiyecek de varmış. Çünkü köstebek oldukça titiz ve çalışkanmış. Çiçek kız başından geçenleri bir bir Bay Köstebek'e anlatmış. Köstebek çiçek kızı çok sevmiş ve "İstersen kış bitene kadar burada benim yuvamda kalabilirsin. Havalar ısındığında birlikte gidip aileni bulabiliriz" demiş. Günler geçmiş, köstebek yalnızlığını paylaşan güzeller güzeli çiçek kıza aşık olmuş ve gitmesini hiç istemiyormuş. Fakat çiçek kızın bundan haberi yokmuş. Bay Köstebek'in bir de Bayan Örümcek adında bir arkadaşı varmış. Ve Bay Köstebek ona bir gün "Çiçek kız için harika bir gelinlik örmeni istiyorum. Bahar gelince onunla evleneceğim" demiş. Çiçek kızın yine hiçbir şeyden haberi yokmuş. Bir gün Bayan Örümcek ile sohbet ederken "Aslında ikinizi de çok sevdim. Bahar gelince buradan ayrılacağım için bazen üzülüyorum" demiş çiçek kız. Bayan Örümcek, "Buradan ayrılmak mı? Bay Köstebek senin için en güzel gelinliği örmemi istedi. Çünkü seninle evlenmek istiyor. Yani yanından ayrılmanı asla istemiyor" demiş. Çiçek kız Bay Köstebek'in planlarını duyunca çok şaşırmış ve korkmuş. Bir köstebekle evlenemezmiş ve evine de geri dönmek istiyormuş. Bir gün Bay Köstebek uyurken gizlice yuvadan ayrılmış. Karanlık ve dar tüneller boyunca ilerlemiş, ilerlemiş. Yolda yaralı bir güvercin görmüş. Güvercin, "Sakın benden korkma, sana zarar vermem. Kanadım kırıldı ve başka hayvanlara yem olmamak için günlerdir burada saklanıyorum. Lütfen bana yardım et" demiş. Çiçek kız güvercinin kanadını sarmış, yanında getirdiği yiyecekleri onunla paylaşmış. Günler sonra güvercinin kanadı iyileşmiş. Sonunda bahar gelmiş. Güvercin, "Çiçek kız, istersen birlikte aileni arayabiliriz. Ama ondan önce seni beğeneceğim başka bir yere götürmek istiyorum" demiş ve çiçek kızı sırtına almış, birlikte uçmaya başlamışlar. Çiçek kız aylarca toprağın altında kaldıktan sonra yeniden güneş ışığını gördüğü ve özgür olduğu için çok ama çok mutluymuş. Güvercin çiçek kızı birbirinden güzel çiçeklerin olduğu cennet gibi bir yere getirmiş. Çiçek kız bu yerin güzelliğine hayran kalmış.
Birlikte çok güzel bir çiçeğin üstüne inmişler. Çiçek kız öyle bir şey görmüş ki gözlerine inanamamış. Etrafında çiçeklerin üstünde hepsi onun boylarında olan bir sürü insan varmış. Güvercin, burası çiçek cenneti. Burada yaşayan insanların hepsi senin gibi küçücük. İstersen onlarla arkadaş olabilir ve burada yaşayabilirsin, demiş. Az sonra yanlarına çiçek cennetinin prensi gelmiş ve çiçek kıza görür görmez aşık olmuş. Çiçek kız da prensi görünce çok sevmiş ve daha önce hiç hissetmediği duyguları hissetmiş. Çiçek kız çiçek cennetini çok sevmiş. Fakat ailesine de tekrar kavuşmak istiyormuş. Güvercin söz verdiği gibi çiçek kızı ailesine kavuşturmuş. Çiçek kız ve çiçek prensini karşılarında gören Mo ve Jim çok sevinmişler. Çiçek kız çiçek cennetinde yaşamış ve ailesini sık sık görmeye gelmiş. Çiçek kız hem çiçek cennetini bulduğu için hem de ailesine tekrar kavuştuğu için çok ama çok mutluymuş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bana, biri hayal kurmayı seven çocuklara, diğeri de hayalleri için uğraşan tüm insanlara gelsin. Evet çocuklar, masalımız bitti. Gelelim düşündüren sorumuza. Çiçek kız güvercini rastlamasaydı hayatı nasıl devam ederdi? Düşünün bakalım. Eğer masalımı beğendiyseniz ve masalların devam etmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.